Sen niye dersini yapmadın? Yarım kalmış. Bak şurada bir sürü kitap var. Bu eski kitapları bu arada video yapmak için. Ah be, birinci sınıf. Seni çok özledim ya. Şu kitaba bak. Ben bunda hep ders çözerdim. Ah ah. O eski günler. Hadi neyse. Bu zaten yeni. Bu yeni zaten. <laughs> Eski değil. Hadi ben uyuyacağım. Kameracı beni çek çek. Beyaz ben tutayım ya. <laughs> Gerçekten uyuyor gibi oldum ha. Değil mi? Böyle tutmak zor ama uyumak çok rahat. <laughs> Böyle çok rahatım. Canavar. Canavar, canavar, canavar. Neyse, neyse. Bakın bu benim 100 liralık. Bu benim dinozorum. Bakın. Siz bu dinozoru biliyorsanız Yomra'daki A101 var ya, oradan aldık. Yomra'daki A101'den. Ama ortası Allah düştü. <laughs> Gel buraya. <laughs> Konuşurken düştü ya. Ama erkek olanı. Bu erkek olanı. Bakın kaşı yok. Böyle uzun kaşı yok. Ve beni çok seviyor. Niye? Kameraya atladı. Bize bakıyor. Kamerayı dişleyecek. Oğlum bu yenir mi? Yenmez bu, yenmez. Yedi vallahi. Ha, çıktı. Neyse. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun? Kamerayı tutmak biraz zor. Sen bekle, tamam mı? Burada. Arkadaşlar ben aslında konuşuyorum. Biliyor musunuz? Ben aslında konuşuyorum ve hareket ediyorum. Bakın. Bakın. Geldim. Sen niye düştün ya? Sen niye düştün? <coughs> Bir video çekelim dedik. Bu mu yanımıza geldi? Şimdi oynayacağız galiba. Gel oynayalım. Gel gel. Bak, seni arkadaşlarımla tanıştırayım mı? Video çekiyorum. Merhaba. Sen konuşabiliyor muydun? Onu ben bilmiyordum. Senin konuşamadığını biliyordum. O filmlerde oyuncaklar hareket ediyordu. Bir tane filmin ismi vardı ya. Onda konuşabiliyorlardı. Evet ya, ama ben de hareket edebiliyorum. Hiç kimse bana dokunmadı. Bak. Çok güzelmiş. Bu nasıl bir şey ya? Kuyruğundan da hiç kimse tutmuyor. Sen hareket edebiliyorsun. Aa! Isırabiliyorsun gerçekten. Bir ısır, merak ettim. Ah. Biraz acıtıyorsun ama arkadaşım olduğun için biraz yani. Arkadaşım olmasan şu parmağımı kapardın resmen. Sadece dişliyorsun. Ondan başka bir şey yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ah!